Merhaba arkadaşlar, Toca Life World oyununa hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün İlkim'le birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Burada bir tane e, İlkim var videonun içerisinde, oyunun içerisinde. O İlkim, küçük İlkim YouTuber olmak istiyor arkadaşlar. Kendine videolar çekmek istiyor. O yüzden bakalım annesi onu yakalayacak mı, yakalayınca ne tepki gösterecek, bunlara bakacağız.
Hemen.
Hemen evimize gidiyoruz ve kızımız video çekiyor olsun. Arkadaşlar siz de kendinize YouTube videosu çekiyor musunuz? Çekiyorsanız bunları mutlaka yazın, tamam mı yorumlara? Ben merak ederim öyle şeyleri.
Bu babanın telefonu burada unutmuş.
Tamam, baba telefonuna baksın. İlkim burayı ben bir konuşturayım.
Dur hemen ben şunu eline alayım ya.
Tamam, sen al.
Konuşturayım ben sonra sana.
Dur bir dakika, tamam başlayacağım şimdi. Of ya, sen yine video mu çekeceksin? Of, kafam hiç kaldırmaz, ben gidiyorum. Arkadaşlarımla dışarı çıkacağım.
Hayır çıkamaz.
Neden?
O daha çok küçük.
Arkadaşlarımla kafeye gideceğim desin. Ha, daha çok küçük.
Hayır. Daha çok küçük anne o.
He.
Daha
Of ya sen... Dur tek, o zaman tekrar edeyim. Of ya sen video çekeceksin demek ki, ben birazcık uyuyacağım.
orası onların yatağı değil.
Kimin yatağı?
Anneyle babanın.
Tamam, burasıymış yatağı.
Hı hı.
Ben yatacağım. Ben video çekeceğim.
Ben, ben konuşuyorum.
Ay pardon, özür dilerim. Hadi sen konuştur anneciğim bunu.
Ben video çekiyorum. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size evimi tanıtacağım. Hmm, bakın burada oyuncaklarım var. Burada bebeklerimiz var. Burada abim arabaları var. Burada bizim bilgisayarımız var. Oturma yerimiz var. Bir de şeylerimiz var.
Evet. Arkadaşlar şimdi İlkim öyle videosunu çekmeye devam ediyormuş gibi. Şimdi annesine söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, burada defterlerim var.
Evet.
Kalemlerim var.
Evet diyecek. O şekilde devam edecek. Ama bakalım devam edebilecek mi?
Dur seslendirim hala. Dosyalarım var. Her şeylerim var.
Of ya, çocukların ne zamandır sesi çıkmadı. Gidip ben bir çocuklara bakayım. Annesi burada onu izliyor olsun, tamam mı? O da böyle videosuna devam etsin. Şey böyle e, makyaj yapacağım falan söylesin. YouTube kanalıma bir makyaj yapacağım falan desin.
Arkadaşlar ben bugün annemin Bugün ben annemin kanalına makyaj yapacağım.
Anneler çok kızar çocukların küçükken makyaj yapmasına.
Hadi yürüyün gidelim. A- annemin odasına işi oynamaya. <gasps> Anne!
Ben sana demedim mi kamerayla oynamak ve video çekiyorum demek yok diye? Sen daha çok küçüksün. Ne makyajı?
Bana ne, makyaj yapacağım.
Hayır olmaz. Ver bakalım o kamerayı bana. Bir daha sana kameraya video çekmek yok.
Bu kamerayı saklamam lazım. Evet. Şöyle şu kutunun içerisine bırakayım, burada göremezler. Gidip akşam için bir şeyler hazırlayayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi videoya İlkim devam ediyor. İlkim'in maceraları ne olacak? İlkim'in başına neler gelecek ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben şimdi yok oluyorum.
Of! Ya annem nereye koydu bunları? Eş, ay kameraları ya. Of! Of! Annem kamerayı nereye koydu ya? Of ya! Of! Şimdi birazcık e, şeylerimle oynayayım da, şu dergilerimle oynayayım da sonra şey yaparım. Şimdi dergilerimi okuyayım da annem, ay abim uyanınca ben abime sorarım. Hmm. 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 Günaydın kardeşim. Şuraya ineyim şöyle. Uyandı. Of, uyandı. Ya abi bir şey soracağım. Annemin ta, e, kameraları nerede? Söyleyemem. Söyle. Söyleyemem. Söyle. Söyleyemem. Söyle dedim sana. Söyle dedim. Söyleyeceksin çabuk. Tamam söylüyorum. Şu giyme dolabının içindeki kutuda. Aferin. Aferin. <laughs> Dikkat. Hemen dikkatlice gidiyorum. <laughs> Babam vardı orada. Hemen alayım. Dikkatlice alalım. Dikkatlice. Hop. Dikkatlice aldık. Dikkatlice. Yuhu. Yuhu aldım işte, gördün mü? Tamam sen videonu çek. Ben birazcık arabalarımla oynayacağım. Vın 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 vın. Tamam ben çekeceğim o zaman. Arkadaşlar burası bizim masamız. Burada bir tane ta, ta, ım, koltuğumuz var. Koltuğumuzun içinde bir tane tabletimiz var. Şuradan çıkıyor. Burada yatağımız var. Burada tablomuz var. Sonra burada kalemlerimiz var. Burada çorabımız var. Burada sonra ça, ıı, çocuk defterimiz var. Sonra çıtı pırtı şeylerimiz var. Burada da şeyimiz var. Neydi? Şu televizyon şeylerimiz var ya, o işte. Burada annemin babamın burada şeyi var. Yatağı var. Burada bizim tuvaletimiz var. Burada Peçete var, burada banyo şey var. Sonra burada kapı var, burada şey var. Böyle böyle yapıyoruz. Sonra işte böyle hmm, hemen geçelim. Sonra işte dikkatli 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 dikkatli. Burada işte burada bir şeyimiz var, böyle şeyimiz var. Hemen üstümüzü değiştirsek mi acaba? Değiştirmeyelim. Yani tamam işte böyle bittik gittik bittik de hemen şimdi hemen bile burada bilgisayar var, burada babam var, burada annem var işte. Buraları göstermeye gerek yok. Hemen şimdi buraya geçelim. Hemen dikkat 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 dikkat. Hmm, başka ne yapalım? Bakın burada bizim şeyimiz var. Neydi ismi? Hmm, şöyle şu şekilde şeyimiz var. Böyle. Böyle işte bir şeyimiz var işte işte. Hatırlamıyorum. Söyleme, söylemeyi unuttum işte arkadaşlarımız böyle şeyimiz var. Bakın bu tarağım var burada benim şöyle taşım tarıyorum. Saçımı taradım. Şimdi bir şimdi şimdi ben de şey yapalım hemen. Hmm, hemen şuradaki şeyimize girelim. Bakın burada bizim neyimiz var. Wow, burada bir tane çiğ var. Wow. Şöyle koyalım. Sonra gösterelim şöyle. Hmm, bakın burada bir şeylerimiz var. Burada bir şeyler var. Bilmiyorum bunlar. Tık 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 tık. Böyle yapıyoruz. Sonra burada tuvalet kağıdımız var burada. Kapat. Hemen banyo yapalım. Tamam. Banyo da yapıştır. Bu arada nasıl telefon bizi çay? Ay onu sürüyorum üstüne işte. Çamaşırın nasıl şeyi ıslanma, ıslanıp da bozulmadı diyorsanız benim şeyim su geçirmez. Hemen böyle göstereyim. Ay, kırıldı. Eyvah! Annem çok kızacak. Eyvah! Annem çok kızacak. Hayır ya. Of. <laughs> Ben nasıl düşürdüm kamerayı elimden?
Ne oldu çocuklara, bir şey mi oldu acaba? Acaba hemen koşayım koşayım. Hemen koşayım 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 hemen. <gasps> İlkim ne yaptın? Anne telefon bir de ay çamaşırdan bir şey söyleyeceğim. Evimizi tanıtacağım derken yanlışlıkla elimden düştü anne, çok özür dilerim. Kızım ben sana demiştim, bir yerine düşmedi değil mi? Hayır düşmedi ama düştüm anne. Of anne, o düştü dedim. Kızım üzülme, yenisini alırım ben sana. Çok teşekkür ederim anne. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Hemen bunu alalım, yeri sizin şuraya koyalım da sonra gider değiştiririz. Çok teşekkür ederim. Hmm, canım annem. Arkadaşlar, arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, beğeni atmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar videolardan ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.